Sımcazlar bu el biraz sohbetli bir el olsun. Redpill stili. Geçen videomuz bayağı sevildiydi. Abi işte sevdiğim kız beni sevmer. Ben kendimi sevmem ki işte keşke ölsem zar zor. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Cazlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bu nereye gidiyor? Baba FB cukkalada bir base atalım, hemen item alalım. Şu an daha da iyiyim bu arada. Beni şimdi sorabilirsiniz Sımcazlarım. GP ne kadar şok vurdu la bir levelde. Kısım ne ettiniz bildiniz beni? Cart mısınız, curt musunuz yoksa zort musunuz? Yorumlarda belirtiniz. Zurna durum olanlar zurna durum. Don lastiği olanlar don lastiğim yazsın. Bizim şeyler giderek değişmeye başladı. Çılgın çılgın şeyler söylemeye başladık. Talon yeter la. Sımcazlar bu el biraz sohbetli bir el olsun. Redpill stili. Cenk Hoca misali. Geçen videomuz bayağı sevildiydi. Sohbetli videolar gelsin devam etsin diye. Benim anlam veremediğim bir olay var. Erkeklerdeki eziklik abi. Ezik hissetme duygusu. Kötü anlamda söylemem bu arada. Hani gerçek anlamında bir eziklik. Kendini ezik olarak görme. Bizim adam gene gidiyor. Helal lan sana GP. Yedirdiğim karpuz kabuklarına helal olsun yani. Bir sürü farmı geçeceği. Bir ölseydi oyunu bittiydi herifin. Bakıyorsun Instagram'a ora bora acıklı şarkılar bilmem ne, herkes şöyle bittim, öyle öldüm, böyle kaldım abi. Ya kimle doğdunuz da kimle ölüyorsunuz? Siz bir sakin olsanız ya. Bir sakin olsanız da gözünü sevdiklerim. İnsanın ailesi, sevdikleri şakon işlen sen geberdirin. Yanıma hiç yaklaşma, geberdi bir insanı. Bir denk gelseydi o öyle bacaklarını çatır diye ayırıvırıydım da. Şurada bir pusing. Bir görünür olmadı ya la, adam cana bak. Helal ısım. Sımtacı. Adamın palaşayı bu. Bura gel la, yetişemez bu oyun adama. Güzel, flash'ımızı atmadık. Güzel kilimiz milimiz oldu sımcağızlar. Midimize kill aldırdık. Cart mısın cürt müsün diye ben soruyorum ama yazıyor adam Insta'dan veya yoruma. Her yerden geliyor çünkü görüyorum öyle yazanları. Abi sevgilim beni sevmedi. Zarttır zurttur. Konuşacağız diye öldük bu arada. Şako nereden gelmiş? Şurada görüş var yani. Çok ilginç bir olay yaşandı biraz önce. Çok umurumda değil, kilimili çok takmayalım. Zaten yolumuzu biz her türlü buluruz Şako'ya karşı. Abi işte sevdiğim kız beni sevmer.
Adam beni beğenmemiş. Çok da yaranda.
Sevmesin. Sevmesin.
Siktir et yazmasın oğlum zaten.
Olmazsa olmaz mı bu? Yani ben bu takıntılarını anlamam erkeklerin. Olmasa ölüyorsun. Sevgilin olmasa öleceksin. Adamın oğlu ne demiş? Benden sana bir akıl, aklın varsa tek takıl demiş. Değil mi? Tek takılısın. Kurduğunuz hayaller ne kadar yüksek olursa yıkıntısı da o kadar felaket olur. O yüzden hayal kurarken bile dikkatli kuracaksın hayali bile işte. Evleneceğin çocuklarım olacak pembe panjurlu, işte mor küvetli, masamız olacak kırmızı dantelli, cartlı curtlu diyerek kurmayacaksın hayali. Olursa eyvallah, olmasa da olur
Olmasa da olur.
diyerek kur hayalini sen gene. Yönetle hayal kurman demem ben size de. Ben o olmazsa biterim, ölürüm, kalırım. Bu kafada hayaller kuruyor çocuklar, bir şey kendilerini şartlıyor böyle gençler. Ben görüyorum sürekli. Şöyle ölürüm, böyle kalırım, geberdirin. Bacaklarını ikiye ayırayım, benim yanıma yanaşma hiç. Geber diyorum ben bunu. Gel keselim ısım. Gel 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 öldürelim. İç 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 iç. Öldür, bir iddia alırım ben. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Üçüncüyü de vur kanka. 5-6 daha vur. Hadi bir iki daha vursa kule. Gördüğünüz gibi 66 tane kule hitinden sağ çıktım. Mutluyum. Zed gelip beni öldürmeden önce şurada bir yerde base atalım. Ya sen neye ölüyorsun bitiyorsun ısım, bir kendine gelse bak. İnsanın sevdikleri kimdir? İnsanın olmazsa olmazları kimdir? Ailesidir. En yakın arkadaşı varsa bir tane adam gibi adam odur. Tamam okey, ona eyvallah da. Karı kız şu bu gelip geçici şeyler. Hele gençseniz yani benden büyükler de vardır bu dinleyen. Tabii deneyimli olan yazsın. Ayrılırsak şöyle biterim böyle biterim cart çurt veya seviyor ben seviyorum o beni sevmer falan. Sevmesin kanka, bıraksa her şey aşk değil ki, dünyada ne dertler var, siz halinize şükür etsenize. Veyahut ben yalnızım işte kimse beni sevmiyor, insanlar beni sevmiyor, aşk anlamında değil. Sevenim yok, zart surt temalı tribal enfeksiyona girenlerde de aynı şekilde. Abi gerek yok, tribal enfeksiyona girmelik bir olay yok yani. Adam nişler ya. Oo çok güzel çok güzel. Bunu da kes. Güzel, o kill bana kaldı. Flash attıydım, en azından bana kalması iyi oldu. Bir tane de dümenden plate alalım şuradan. Ben base atam çünkü redimi medimi çalar endeki genere şako belli olmaz. İtem bitmiş mi? Bitmiş. Tamam güzel. Nereye yorduk? İşte arkadaşım yok, beni seven yok, zart yok, zurt yok. Abi bak bu temalara da ben ayar oluyorum. Ayar olma derecesine geldim artık. Çünkü benim her zaman bir stilim vardır. Benim ailem, sevdiğim insanlar sağlıklı olsun, mutlu olsunlar. Bana yeter, tamam mı? Beni mutlu etmek için yani. Mutlu olmak çok zor bir şey de. Beni illa herkes sevsin bilmem ne. Hani çok şükür sevenimiz var. Ona bir şey demem de hani olmasa da ben zaten kötü hissetmezdim. Çünkü ben kendimi biri beni sevsin bilmem ne diyerek şartlamadım. Buna üzülen insanlar, buna şartlayan insanlar. Vazgeçin abi bu şartlama huyundan.
Learn to say fuck you to the world. Stop thinking.
Kendinizi sevin. İlk önce adam kendini sever. Ben kendimi sevmem ki işte keşke ölsem zar zor. Abi sen kendini sevmiyorsun başta. Senin kendine sevgin yok. Bedenini sevmen. Kendine aynaya geçip hiç kendine bir güzel laf ediyor mu? Bugün de ne kadar ciksim ya şöyle cart çurt diye bir böyle bir pazularını sıkıp da bakıyor mu? Ağzından saçını başını düzelt de bir kendine bir övgüler yağdır bir şeyler işte. Yok abi, adam kendini sevmediğinde seni kim sevsin zaten? Değil mi? Milletten ne sevgi beklen? Sen kendini sev evvel. Bu yüzden hısımcağızlar kendinizi kesinlikle seviyorsunuz ve kendinizi beğenmiş olun, egoist olun anlamında demem bunu. Kendini sevmek nedir? Kendinle barışık olmak. Kusurun var. Kusurlarını sev abi. Burnun mu yamuk? Ben böyle kendimi seviyorum de. Kelmin ben böyle seviyorum de. Bak değilsin kendini seviyor. İşte götün mü çıkık? Götünü sev. <laughs> Ne bileyim cart curt meseleler ısım bunlar ben. Isım dal dal dal. Dal dal ısım dal. İçine mi gireceksin onun ısım? Veren de give me that fucking kill bro. Dışarı atalım bir tane. <laughs>
Ama neyse.
Dümenden skorları topladık kısımcağızlar. Bir yandan da sohbet ediyoruz. Benim tarzımda mentaliteye devam ederseniz hısımcağızlar mutsuz olmazsınız. Ben size söyleyen günü mutlu geçirmeye bakın. Yarın ne olacağım şuymuş buymuş diye hani çok ileriyi düşünüp de 5 sene sonrasını işte 5 ay sonra benden ayrılır. Askere geçsem benden ayrılır. O tarz çok ileriyi düşünmek yerine abi böyle mutlu et. Yarına çıkacağın garanti mi? Değil. Daha yaşanmamış olaylar yüzünden yaşanabilecek mutluluklarınızı iptal etmek. Kesinlikle bak benim ana tavsiyelerimden biri budur. Ben misal benim bu kafadaki yaklaşımımla yarın sabah beni kimse sevmeyer olsa umurumda olmaz. Niye? Ben kendime yetiyorum. Ben kendi kendimi sevsem bana yetiyor. Doğru mu yanlış mı? Yani Allah göstermesin sevenlerimize bir şey olsun diye demem de. Yani benden nefret ediyor olsalar yarın kalksak farklı bir insan olarak uyansam den umurumda olmaz. Hani aynı kafada olabilirsem eğer umurumda olmaz. Niye? Ben kendimi seviyorum abi. Milletin beni sevmesine ihtiyacım yok. Siz de bu kafada olun. Hani İnşallah çok seveniniz olur. Sevilirsiniz insanlar tarafından. Okey. Cart çurt ama şey nerede? Talon nerede? Talon cayır cürt. Cayıramış. Götüttürmedim adamı. Fırlat! Öldürsün öldür. Hiç acıma. Öldür garibana acıma. Biz olduğumuzda olan garibana oluyor. Bunlara da olsun anasını satayım. Seni orada beyz attırır mıyız acaba biz? Aç alfa kurt gibi bekliyoruz bu arada. Seni orada beyz attırır mıyız?
Şako nereden çıktı la? Şako geliyor diyor abi de. Abi şakoların görünmezlik seviyesi de çok şey ya. Ah lan. Bir kilometreden filan yürüyerek görünmez bir şekilde gelebilme özellikleri var. Bunlar içkili filan herhalde, bunları biz hallettik bir şekilde. Şu aradan bir Q tutmadı. Bu yüzden bu ezik ezik tavırları bir bırakın abi. İnsana yakışmar. Mesela mutlu olmak isterseniz spora başlayın. Neden? Spor insanı mutlu eder. Sebep bir şeyi başarmışsın diye mutlu olursun. O gün hiçbir şeyi başarmadıysan misal vücudun mutlu olacak abi bak. Benden tavsiye size. Hiçbir şey yapamam. Salona mı gidemem? Git evde günlük 50 şınav çek misal. Kendini zorla. Vücudun diyecek ki lan bugün bir görev başardım. Mutluluk hormonu salgılamaya başlayacak. O günü görev başarılı olarak yazacak beynin ve mutlu olacaksın. Hiç mutsuzsan diye söylüyorum. Her şeyden hiçbir şeyden keyif almayın. Bunu yap. Sonra bedenini sevmeye başlayacaksın. Bakacaksın çünkü kendinde gelişim olacak. Spordaki insana katkısından bahsediyorum. Güzel konuşan insanları dinleyin. Acıklı şarkılar dinlemeyin. Ezik ezik durumlar paylaşmayın. Bak ben acayip ayar olurum bu duruma. Instagram'a bir giriyorsun. Öyle yıkık, böyle kalkık. Acayip acayip ezik ezik müziklerle durumlar paylaşıyor insanlar. Yani yapan da gınamayın ama yapmayın abi. Kendinizi küçük duruma düşürmekten ayrı bir şey gelmez elinizden. Hani sen acıklı müzik paylaşıyorsun diyor. Oo çok acıklı müzik paylaştı. Be, geri dönsem keşke mi diyecek sevdiğin kız. Ona hani göndermeye atıyorsan eğer. Gargayla gezenin burnu boktan çıkmazmış dedikleri gibi siz de gargayla gezmeyin. Kötü müzikler dinlemeyin. Moralli şeyler dinleyin. Abi ben kahvaltı yaparken bile hardstyle gym müzikleri cartçurt çalıyor. Bak ciddi diyorum size. Niye artık ben öyle ezik müziklerle psikolojimi bozamam abi? Millet deney yapıyor. Çiçeğe miçeğe böyle kötü söz söylüyor. Çiçek soluyor ya. Sen orada ah sevdiğim gitti eller aldı diye bağıran çağıran adamları dinlediğin zaman veyahut acıklı şeyler dinlediğin zaman beynin ne kadar sen o gün mutlu olsan da mutsuzluğa programlanıyor. Ondan sonra loser loser geçiniyor. Ezik gibi tamamlan günü, gerek yok. Dediklerimi yanlış anlamayın. Sizin iyiliğiniz için söylüyorum ben. Yoksa bana aman o yan der geçerim. Kim ağlıyorsa ağlasın, kim zırlasa zırlasın derim. Doğru mu? Yanlış mı? Yondaime Baba bildiklerini aktarsın. Genç kardeşlerimiz vardır. Kötü yola düşmesin icabında. Güzel zamanlar geçirebilsin diye. Bu arada biz de tecrübelerimizden aktarıyoruz. Tabii ki sohbet derler de sevdiğiniz için, 2x sevdiğiniz için hele bir de videomuzu beğenirseniz tabii ben bu arada gırtlak patlattığımın da karşılığını almış olurum. Ben de sevinirim sımcağızlar. Bak ben oraya bir tane beğeni, bir tane güzel yorum geldiğinde bile ben mutlu oluyorum. Küçük şeylerle mutlu olmayı bilin. İlla 50 tane sevgiliniz, son model arabanız olmasına gerek yok. Önemli olan sizi mutlu edecek şeylerin niteliği, boyutu, parası, zartı, zurtu değil ısım. Verin ayarı, verin ayarı. Oğlum GP işkili min kanka, sen gözün mü görmeye, kocadın mı? Oyunu da kazanalım ha, kaybetmeyelim.
Ya nişle <laughs> kanka dekmeyi vurdum daha belin kırarım. O arkada çalan müziğe bak. Bana hain diyecek adam.
Anasının karnından doğmadı lan.
Yetiştim yetiştim ısım. Bas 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 bas. Ah lan rakana kaldı ısımcağızlar çalamadık. Neyse sıkıntı yok. Ya umarım dediklerimi yanlış anlamanızdır. Hani ben sizi eziklemek, böyle hisseden insanları eziklemek açısından söylemem. Dışarıdan görünüşünü söyleyen bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Kendini geliştir ya, bırak bu işleri ısım. Millet için yaşama, bu hayatı kendin için yaşa ya. Milleti mutlu etmeye değil kendini mutlu etmeye yaşa ya. Ben bunu istiyorum. Ben böyle yaşarım abi. Kimse umurumda değildir benim misal. Ailem filan sevdiklerim dışında. Egoist olarak değil, umurumda olmadığı için. Şako piçi bu orada bir yerde daha oraya gitmiş, geberdirin. Bir yanıma yaklaş, bacaklarını ikiye ayırayım. Flash'ım var. Çıkın çıkın. Gerek yok. Bende ulti var. Şöyle bir şey yapsam. Çarpmadan acını sattım ya, adam flash attı. Baba ayar verdiydi onu aslında da şurada adam. Tam bunu kıvırdık. Şöyle bir şey yapsam. Enerji yetmiyor. Bloom olsaydı güzel oynardık. Orada bir de Z flash mı attı, bir şey etti. Ben çarptırmaya attıydım aslında. Flash atması çok güzel komboydu da. Önemi de yok kısım. Yani komboya doyduğumuz zamanlar çok oluyor. O yüzden önemli olan sohbet muhabbet. Önemli olan sizin iyiliğiniz değil mi? Bir de şu yüzden böyle bir konuşma yapmak istedim. Sağ olsun beni böyle abisi olarak gören ve dediklerimi kendine yol gösterişi olarak alan kardeşlerimiz var aranızda. Yani abi diyeni, kardeşim diyeni, tavsiyelerimizi dikkate alan insanlar var. Onlara bir iki belki naizane şeyimiz olur, yani yardımımız olur. Bir iki güzel söz bile kör karanlıkta size ışık tutar yani. O yüzden belki zamanında bize söylenmedi, kendimiz deneyimleyerek bulduk böyle şeyleri nasıl yapmamız gerektiğini falan feşmekan ama en azından biz denemişiz. Size bari tarif edelim ısım. Doğru değil mi? Doğru. Yanlışsa yanlış deyin. Base atalım seriden. Karabalt bitti. Karabalt alalım. Tamam, bunlar beni öldüremez şu itemlerle zaten. Boğazım karıktı gitti. Bir saattir konuşuyorum. Tamam, bottan ittirelim. Bunlar dilenecek herhalde. Tak. Ultim 20. Oha lan adam öldü amına koyayım. Bağırsaklarını söktü bizim herif adamın.
La insec attı. İnsec attı adam bana. Beyzi soktu herif beni. 10 saniye ultim gelecek. Güzel bir oyundu. Hısımcazlar gene. Sohbeti muhabbeti tatlı bir oyundu. Bence güzel noktalara değindiğime inanıyorum. Siz de eğer keyif aldıysanız bu videoya bir tane beğeni atarsanız mutlu olurum. Ve tavsiyelerime kulak verin ısım. Kendinizi sevin. Siktir edin ne olacaksa olsun ya. Mutlu olmaya bakın. Bırak. Kendi kendine yetersin.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yondaime.